Yani önümüzdeki sene içinde bu şeylerin çalışmasını böyle bitirirsek Ali Osman Çelebi Bulvarı falan. Burası belediye binamızın olduğu yer. Burası Atatürk Bulvarı. Biz bu bölgeyle ilgili altyapı çalışmasını tamamladık. Yağmur suyu, kanalizasyon hattı geldi.
Kilerin olduğu yer.
Geçen sene burada işimizi bırakmıştık.
Kilerin olduğu yer.
Geçen senenin devamıydı.
Bu şeyin olduğu yer.
Türbenin olduğu yer.
Türbenin olduğu yer.
Evet.
Şurası da bizim Kumyol Caddesi, yani
Kumyol Caddesi.
Belediye binasında oldu.
çıkan.
Evet.
Şurası belediye binası. Şurası bizim otopark alanımız.
Evet. Gölcük Meydanı, Mandıracı Caddesi ve Şehit Teğmen Yavuz
Evet. Evet. Şinasi Kurşun.
Şinasi Kurşun.
Ve buradan Şinasi Kurşun'a, öğretmen evinin oraya. Yani İşçanlar Çarşısı burası.
Evet. Evet.
Sokak vatandaşlara dağıttığımız broşür, yol kaldırım anketi.
İşçiler Caddesi'nin arka.
Toplam
Burada toplam
340 tane esnafımız var.
2009 yılından bugüne kadar yapmış olduğumuz işlemler: altyapıda 42 kilometre, içme suyu hattı 44 kilometre kanalizasyon ve 13 kilometrede yağmur suyu hattı yenilemesi yapmışız. Bunu vatandaşlarımıza sorduk. 3 tane sorumuz var.
Hı?
O yüzden demiş yolumuzun şu anki durumu iyi değil demiş. Yani tabii ki vatandaş da kendi mağduriyetini burada belirtmiş. Ama dediğim gibi özellikle Şehit Teğmen Yavuzer Caddesi'nde elektrik direklerinin aşağı alınmasından dolayı biraz bekletilmiş. Şimdi artık yapım işine başlandı ve çok kısa sürede bu iş bitirilecek.
Tahmini bir süre var mı başkanım?
Toplamda en fazla 45 gün sürecek diye hesaplıyoruz. Asfalt ile beraber.
Yani
45 gün sonra
1,5-2 ay içerisinde bitirmeyi hedefliyoruz.
anket sonuçları belli oldu mu başkanım? Nasıl olacak?
Anket sonuçları belli oldu. Şimdi yapılan anketleri burada yaptık. Mesela Şehit Teğmen Yavuzer ve Mandıra caddelerinde tek yön uygulaması yapılsın mı yapılmasın mı diye bir soru sormuşuz. %75 yapılsın, %25 yapılmasın diye cevap vermiş.
Kaç kişiye başkanım o rakam?
Bütün
Toplamda 1000 tane broşür bastık, anket bastık.
oradaki bütün esnaflara dağıtıldı bu.
340 tane esnafımıza kapı kapı dağıtıldı.
Yine Şehit Teğmen Yavuzer Mandıracı caddeleri tek sıra park yapılsın mı diye bir soru sormuşuz. %59 evet, %41 hayır demiş. Tek sıra parkı düşünmemizdeki neden? Çift sıra olunca trafik biraz daha orada zorlaştığından dolayı.
Burada kaldırımları daha geniş yapalım mı diye bir soru sormuşuz. %89 evet, %11 hayır. Tabii kaldırımları geniş yaptığımız zaman zaten çift sıra yapma durumumuz söz konusu olmuyor. Yani bütün kaldırımlarda kaldırımlar engellilere uygun yapılacak. İşte Şehit Teğmen Yavuzer Caddesi'nde elektrik direkleri alta alınacak. Yayalar için çok daha elverişli, çok daha düzgün ve güzel olacak yani. Tabii bu arada vatandaşlarımıza da bunlar hemen ha deyince yapılmıyor. Vatandaşlarımızın haklı olarak eleştirileri oluyor ama dediğim gibi Türkiye'de yapılanla birçok yere göre de çok hızlı bir yapım var. Biraz geç başlamasının nedeni dediğim gibi işte bu elektrik direkleri altına falan alınsın diye. Şimdi önümüzdeki günlerde başlayıp tahminen 1,5-2 ay içerisinde eskisinden çok çok daha güzel olacak. Zaten daha evvel yapmış olduğumuz yerlerde bunun bir ispatı. Yine de ben vatandaşlarımıza bu sabırlarından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum.